Bizi hep çıtır ettiler. En son maçta bir de yeni yeni adetler çıkmış. Şöyle hareketler, böyle böyle hareketler falan hakemler. Bunlar herhalde çok para almaya başladılar, profesyonelleştiler ve bu şekle geldiler. Biz ama hiç konuşmadık. Ya Sayın Beşiktaş'ın başkanı konuşuyor, ya Galatasaray'ın antrenörü konuşuyor, bilmem neyi konuşuyor. Hiç konuşmadık. Biz daha kurumsal hale gelmeye çalışıyorduk. Ama görüyoruz ki herhalde meydan boş kaldı. Biz mağlubiyetlerden sonra, geçen sene de ben galibiyetten sonra, beraberlikten sonra konuştum. Ama e, bu akşam bir facia yaşandı. Bence futbol faciası. Ya nasıl mı? Biz tabii goller kaçırdık. E, Beşiktaş iki tane yan toptan gol aldı, attı. Biri offside galiba, birinci gol. Ama iki iki oldu. Ondan sonra herhalde hakemin kafası o çizgide kaldı. Bir de herhalde zannediyor ki Yıldırım Demirören Beşiktaş'ın başkanı. Ya Yıldırım Demirören federasyon başkanı. Yani bu kadar olur mu ya? Yani bir stoper en aşağı iki tane sarı, bir tane direkt kırmızı kart alması gerekirken, hele son Volkan'a yaptığı hareket yüzde yüz sarı kartken adam vermez mi ikinci sarıdan kırmızı kart? Nasıl oluyor bunlar yani? Yani inanılmaz hatalar yaptı. İnanılmaz ama hata değil bunlar. Bunlar resmen bizi doğradılar. Ayıp ettiler. Ha bizim için ceza verecekler. O başkaları konuşunca ceza vermiyorlar ama on iki tane kural ilan etmişler. Para da veriyorlar hakemlere. Dikkat ettirecekler. Çifte standart yapmayacaklar. Ya çocuk gelmiş sağ açık. Bizim Sırp Markovic. Markovic. Ya adamı biçiyorlar. Önünde. Bırak sarı kartı. Adam faul bile vermiyor ya. Ya böyle bir hakemlik nasıl olur? Bizim e, Nani'yi atmak için elinden geleni yaptı ya Nani. Aynı pozisyonda üç tane pozisyon var. Aynı şekilde Beşiktaşların da yaptığı var. Onlara sarı kart yok. Nani'ye hemen daha Bismillahirrahmanirrahim sarı kart. Üstüne gitti. Devamlı onunla uğraştı. Ben, ben ondan şunu rica ediyorum o hakemden. M H K'den de çok rica ediyorum. Bir iyice baksınlar. Madem profesyonel yaptılar hepsini. Gitsinler iyice izlesinler bu maçı. Bu bir case study. Yani bu çalışma. Bu kadar olmaz. Ha Beşiktaş beş sıfırda beş ikide alabilirdi, üç ikide alabilirdi. Bunlar o değil. Ben Beşiktaş'ı tebrik ettim başında. Ama bu başka bir şey. Ya bir insanın hakkı yenilir mi bu kadar? Bir takımın hakkı yenebilir mi ya? Biz milyonlarca euro harcıyoruz. Herkes harcıyor ama insanların emekleri var, antrenörün emeği var, oyuncuların emeği var. Bu kadar olur mu ya? Günah değil mi? Gördüğün şeyi çalacaksın. İkili standart yapmayacaksın. Bu kadar basit. Biz bir şey istemiyoruz zaten. Çizgide yüzde yüz gol ve çok şık bir gol. Neden peki sen buna kafaya takıp da bizi bu hale getiriyorsun kardeşim?
Yani benim söyleyeceğim bu kadar. Yani ben size en aşağı beş tane daha pozisyon söylerim. Mesela birinci devre iki eliyle itiyor şey, e, santrofor o Alman Gomez. Gomez faul çalmıyor. Son üçüncü golde resmen çekiyor bir stoperimi. Ona da faul çalmıyor. Gol yiyoruz. Ne oldu? E, günah değil mi bize? Bütün ilgililere dikkat et. Biz bundan sonra konuşuruz. Bizi kimse durduramaz. Söyleyeyim size. Hepinize aracılığıyla söylüyorum bütün kamuoyuna. Çok ayıp ediyorlar. Çok ayıp ediliyor. Yani bak Rize maçından başlayarak geliyorum. Benim bütün maçlara bakın. En son maçta iki tane penaltı. Hadi bir tanesini affettik, bir tane penaltı. O genç çocuğu attı avutu iki eliyle. Bursalı. Devam. Ya böyle bir şey yok ki, günah değil mi? Sustuk sustukça yani sıra bize geldiyse aferin yani onlara. O Bilic Efendi de son maçlarına dikkat etsin. O açıklama yapmış. Çok ayıp, çok. Fenerbahçe'yi tutuyormuş hakemler. Biz neler çektiğimizi biz biliyoruz. Benim söyleyeceğim bu kadar. İyi akşamlar diliyorum.
Efendim,
Teşekkür ederim.